Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle pes Mobile kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abicim.
Hoş bulduk Ümidi baba ben.
Nasılsın Hasan abi?
İyidir, her şey yolunda.
Gençler, daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Sizler çok seviyorsunuz pes Mobile'deki kapışmalarımızı. Herhalde sizler de zaten pes Mobile'den oynayabildiğiniz için bayağı çekici geliyor. Yorumlara takım gücünüzü, oyundaki isminizi falan yazın bakalım. Hepsine kalp atıyorum. Boom dedik, oyun ekranımız geldi. Zaten oynayanlar biliyordur gençler. Konami herkese doksan beş efsane Messi hediye etti oyunun dört yüz milyon indirmesine özel. Öncelikle sizlerle onunla bir anlaşalım diyorum. Bende normal Messi vardı. Oy, bakın kırmızı şekilde yandı. Hasan abi sen de aldın mı?
Ben de aldım, evet.
Oy ve gençler işte karşınızda ikonik o Real Madrid'e attığı golden sonra formasını çıkarttığı haliyle Messi.
Hey yavrum hey.
doksan beş O O S. Şimdi hemen gençler sizlerle bir de Messi'ye antrenman basalım. Oradan Hasan abimizle çok güzel bir maçımıza geçeceğiz. Bakın şuradan takımım diyoruz. Antrenörler diyoruz. Ve doksan beş ikonik Messi'mizi seçiyoruz. Onu fullleyelim bakalım kaç olacak sizlerle. İleri dedik. Ve bakalım iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, doksan sekiz oldu.
Hey yavrum hey.
Onu hemen şimdi sizlerle takımımızda gençler sağ kanada ekleyelim. Şuradan Messi'yi alıp koyalım şuraya. Haydi bakalım şimdi Hasan abimizle maçımıza. Ve gençler Hasan abimizin takımını görüyorsunuz. Ee, daha halen bir stoper çıkaramadık oraya. yetmiş yedilik stoperle oynuyor Hasan abi. Ve sağ bekte de aslında sol bek Jordi Alba var. Ama diğer takımı güzel, Gündoğan'ıydı, Messi'siydi, e, Ronaldo'suydu, Inzaghi'siydi ve kalecisi de Sarı Top. Haydi bakalım maç başlasın. Ve gençler Ümidi ile stadımızı ağzına kadar doldurmuş. Deplasman tribününde de Tantuni Spor, Tantuni Spor hayranları var.
Şaplak yuvası.
Güzel mücadele olsun. Hasan abim,
Yes sir.
bugün bir tane kırk metre golüm var.
Kimin?
Benim.
Benim mi? Benim var.
<laughs> Allah.
Senin de mi var?
Inzaghi, Messi. İşte ikimizde de ikonik Messi artık. Cristiano de Johnson, Ronaldo. Güzel.
Hadi çocuklar haydi. Şu butonları saydamlaştırma şey yapmam lazım.
Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler.
Yok etmem lazım ya.
Aynen abi, ben yüzde sıfıra indirdim. Daha rahat gözüküyor videoda. Ama sen zaten kaydetmediğin için önemli değil aslında. Sen mi göremiyorsun?
Parmaklarım şey yapıyor. E, kapatıyor orayı.
Allah, Alphonso Davies kanattan çok güzel geliyor. Orta geldi. Mendy. Ronaldo da top bastırın beyler. Yine çok güzel pas. Jordi Alba. Jordi Alba'nın ortası. Allah. Kafayı vurduk. Yine geliyorlar.
<laughs>
Güzel baskı yedik. <laughs>
O nasıl bir şuttu la? Orayı göstermedim bile ben. Oy.
Ve Hasan abimiz kullandığı güzel yere çıkarttık topu. Şut geldi.
Hocam penaltı.
Ne oldu abi?
Penaltı oldu, kaydın.
Ne?
Kaydın. <laughs> Kırmızı hocam yapıştır.
Nerede kaydım?
Kaymışsın oğlum bir ne bileyim ben.
Dur bakalım bir.
Adam PlayStation'da da kayıyor, burada da kayıyor ya. Bakayım.
Bak kafayı vurdum topa.
Hocam ölmüşüm, kırmızı bu.
Aa, herhalde gençler iki üç defa basmışım düğmeye herhalde.
Ana penaltı nasıl kullanılıyordu Ümit?
Anneciğim. Abi bence elinle iteceksin.
Vallahi mı?
Evet, o köşeye doğru elinle iteceğim. Ben de elimle zıplatmam lazım. Bakalım gençler, ben şurayı hissettim.
Al sana hissettiğinin, hissettiğinin tersini atarlar.
Aa, ters köşe. Ve ikonik Messi golünü atıyor arkadaşlar.
Messi! Küçük eniştem Lionel Messi.
bir sıfır oluyor. Vay be.
Nice. Öyle zırt pırt kayarsan ya baskım sonuç verdi yalnız, gördün mü?
Vay be. Abi bu arada ben kay bilerek kaymadım.
Ben bilmem, ben anlamam.
Uzaklaştırmaya, durmadan uzaklaştırmaya bastım, kaymış.
Ben anlamam. Ben de hakemden iyi mi biliyorum? Bak izle pozisyonu.
Gençler bir sıfır oldu.
What?
Sadece vay be diyorum. Haydi Lampard.
Şaplaksik topu gör, topa dokunamadı daha ya.
Şöyle pasımızı verdik. Haydi Mbappe. Aldık onu. Hadi lan. Aldım.
Ama nereye veriyor?
Orta Orta açtı direkt.
O ne la? Yüksek degaj.
Concentration diyoruz.
Bak bak yüksek degaja bak şimdi.
O hocam dışarı çıktı topla.
Allah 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 Allah. Bak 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 bak.
Hadi Vieira.
Hop indir çocuğum.
Çok güzel. Şimdi top bizde. Lampard oynadı.
Aldım onu.
Ronaldo. O da aradan verdi pasını şimdi Mbappe'ye. Şimdi Mbappe. Hadi oğlum sen çok hızlısın. Yürü. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Ver pasını.
Aldım onu.
Geçti.
Aa topu göremiyorum. Lan top da.
Hadi Messi.
Lan oğlum top nerede?
Vur Messi. Direkten geliyor Mbappe ve gol.
Beleş gole bak ya. Beleş gole bak ya. Topu kaybettim bir an.
Abi normalde direğe çarpması şanstı.
Ya bırak, o dışarı çıkacaktı. Direğe, evet direğe çarpması şanstı.
Arkadaşlar çok tatlı bir gol geliyor.
Şurada top benim önümde nasıl kalmadı inatla ya. Şuna bak. Ne yapıyorsun dört numara? Vay anam vay.
Messi'den mükemmel bir plase.
Stoper lazım bana.
Ve Hasan abimizin mükemmel golü.
Hadi çocuklar.
Haydi bakalım. Bastırın beyler. Allah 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 Allah. Doktor Hector. Ronaldo. Lampard aldı şimdi.
Lan.
Verdik pasımızı. Mbappe dönebilecek mi? Mbappe döndü.
Ya ne Mbappe'ymiş aga ya.
Mbappe otuz beş metre. Uy!
Bana kaleci de lazım.
Hasan abi sana sözüm vardı. Of.
Aynen.
Of, izliyoruz.
Mbappe dokunamıyoruz bile.
Başlık golümüz çıktı. kırk metre burası. kırk metre.
elli beş elli beş. elli beş en az ya.
elli beş metre Hasan abimizin deyişiyle. elli beş metre Mbappe doksana gol geliyor. Uf.
Ulan kaleci ya. Bir uçaydım, bir zahmet oldu.
Mbappe sen ne yapıyorsun?
O zaman bunun cevabını vermemiz lazım.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir gol geldi.
Haydi çocuklar.
Ben diyeyim kırk, Hasan abi desin elli beş metre. Mbappe'den füze geldi, füze. Şimdi Ronaldo, inanılmaz bir ara pası. Kaleci çık. Hasan abi sevincimiz kursağımızda kaldı, ayıp ettin.
Messi kardeşim bu. Senin Mbappe'n varsa benim de Messi'm var.
Vallahi Hasan abinin ikonik Messi maçı taşıyor.
Hem de iki numara.
İkinci golünü attı Messi.
Mükemmel bir ara pası. Hat-trick mi yapacak? Başlığını değiştireceğim senin. Messi hat-trick.
İnanılmaz bir ara pası geldi. Messi. Bu adam neyin Messi?
Ya.
Şuraya bak.
Ya. Öyle biz şans golü atmıyoruz hemşerim. Bakar mısın? Offside nasıl yok la orada?
Abi offside ya ve kaleci de çıkamadı Armut.
Sanki. Hadi beyler bastırın. Bırakmıyoruz maçı, işte budur.
Vay be gençler, efsane bir maç olmuyor mu? Bu müthiş mükemmel goller için daha yirmi üçüncü dakikada yirmi bin like bekliyoruz sizlerden. Yardırın. Lampard çok güzel bir kontra atak. Tantuni Spor full öne gelmiş. Haydi Ronaldo.
Koşamıyoruz ki. Gördüm.
Patladı oradan. Aa, direği yalayıp çıkıyor.
Yandan.
Ulan Ronaldo, bir de sen doksan sekizlik efsanesin.
Ya ben de İlkay'la orada ortaya basıyorum basıyorum yapmadı ortayı bir türlü.
Abi Van Dijk orada İlkay'ın boyunu bir altmışa indirdi.
Hadi beyler.
Oha Ronaldo.
Çok güzel.
Koke.
Ya bak bak kaybedeceğim ben onu.
Lionelinho, Messi'ninho. Çok güzel top.
Çünkü iki kere arka arkaya ve hiçbir şey yapamadım yani. Koş.
Hadi oğlum lan.
Al onu. Adamsın. Ver pası şimdi. Şimdi beyler biraz sakin. Nice.
Baskı istiyorum.
Nice. Akmıyor ki. Pası verip akmıyor, çıldıracağım.
İlkay. Allah. Baskı. İndirin Alfonso'yu. Hayır. Oha Vieira. Oha.
Aha Rovaşeta. Hadi be, elli beş metre Rovaşeta.
Lan bir an offside yok sandım da offside'mış.
Hocam bitir hocam.
Ve ilk yarı mükemmel bir sonuçla bitiyor. iki ikiye.
İkinci yarı başlıyor. E.
Haydi bakalım. Tantuni Spor başladı.
Abi
Çok güzel. Hadi Messi. Durma Messi.
benim komutlarıma karşılık veremiyor ya.
Yürü Messi. Abi oyun sana yavaş kalıyor.
Evet yani dön, döndür, dön diyorum.
Ronaldo.
Dönmüyor. Pası vermiş bulunuyorum.
Hadi Kevin De Bruyne.
Çok ağır oynamam lazım yani.
Yürü Kevin De Bruyne.
Al onu.
Hadi be.
Oyuncu değişiklikleri geldi. Hasan abimiz üç tane forvetini de yeniledi. Ben de Lewandowski'yi aldım oyuna. Mbappe yorulmuş.
Nereye at?
Aman aman aman. Yanlışlıkla yine uzaklaştıracağım diye yüz defa kaymaya basmışım ya.
Oğlum.
İyi denk gelmedi.
Ben de ön direğe yapabildim ortayı. İki kere şuta bastım. Saçma sapan bir şey oldu.
O zaman artık Lewandowski indirir. Düz vur. Hadi Levo. Hadi Levo adamsın. Şimdi Lewandowski indirdi. Ronaldo gidiyor. Çok güzel geliyoruz. Ronaldo yaptı ortasını.
Pas verecek.
Lewandowski girer girmez atıyor.
Pas verecek diyorum da benim stoperim böyle bakıyor. Nereye verecek acaba?
Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski. Bu maçta boş geçmiyor. Şurada çok güzel geldik. Hasan abinin tabi o beyaz top stoperi de çok yoruldu.
Ya öne doğru açıldı.
Ve Lewandowski üç iki oldu.
Oraya atacağın çok belli de adam bir şey yapamadı ki.
Oyuncu değişiklikleri
Hadi çocuklar hemen cevabını veriyoruz. Severiz cevap vermeyi.
Oyuncu değişiklikleri bize yaradı. Allah yeter ama. Oo.
Ama hayır artık buna vur Benzema. Daha yeni girdin. Oğlum bu oyun beni delirtecek ya.
Oy.
Gözünü seveyim. Pac-Man falan oynayak ya. Bu neymiş ya?
Haydi bakalım Messi.
Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Otoban ya. Savunma. İleri çocuklar hadi.
Gençler her like Hasan abiye bir top.
Atarız.
Şimdi Mendy, Ndombele, Vieira, baskı istiyorum lütfen. Beraberliği yemeyelim. Van Dijk uzaklaştırdı. Dakikalar yetmiş beş. Çok yakınız Ronaldo.
Benim takım, benim takım isyan etti ya. Baksana. Bak bak bak.
Senin takım yoruldu abi.
Bak abi artık.
Lewandowski, Levo ve gol geliyor.
Stoper yok. Adamların hepsi geziyor.
Keşke PlayStation'da da böyle goller atılsa gençler. Oy, mükemmel bir gol Lewandowski.
Nerede sto- iki stoper var ya. Nerede bu gerisi? Hiçbir şey de yapmadım. Takımı ileri de almadım ben.
Bu adamın sonradan, sonradan girmesine hastayız gençler. Lewandowski atıyor.
Ben hiç senin savunmayı boş bulamıyorum. Benim savunma sürekli boş. Herkes ileride sanki.
Abi bende doksan sekiz Van Dijk ve doksan sekiz De Ligt var.
Sana ya. Hadi hadi çocuklar.
Vieira var, yani defansım bayağı sağlam. Oha hocam faul. He?
Hadi beyler kopmadık maçtan.
Evet De Ligt. Bence koptular. Uzaklaştırın beyler.
Ya yok giremiyorum ki içeriye ya. Senin savunma yerinde duruyor. Benimkiler yerinde değil. Lan oğlum.
Şimdi Vieira bıraktı. Ndombele. Haydi Ndombele. Geçemedik orada. Hazard. Hazard ara pası geldi. Aman beyler.
Abi yok ara pası deniyorum, orta deniyorum. Bir türlü gitmiyor.
Uzaklaştırın. Uzaklaştırın Van Dijk.
Hadi, hadi, hadi. Bak yine savunma yok.
Lewandowski. Oy, Maguire.
İttir onu. Güzel. İlk defa.
Şimdi top Benzema'da. O da bıraktı. Paulo Dybala geriye döndü.
Lan.
Koke. Baskı istiyoruz. Ndombele'de kaldı. Gel bakalım bir çalım. Attık lan çalım hadi.
Abi ya oraya atmadım ne olur. Düzgün yerlere atın.
Dakikalar seksen üç.
Hadi bas bas.
Hocam faul var. Ben mi yaptım?
Fırsat yok. Atarız onu.
What?
Abi.
Uf!
Ya!
Uf! Tantuni Spor çok tehlikeli geldi ama Benzema, her zamanki Benzema işte gençler, Armut. Dakikalar seksen sekiz.
Dakika seksen dokuz.
O direkt maçın koptuğu an olabilir gençler bizim için.
O son golü yemeyecektik, o son golü.
Lewandowski. Aa, onu var Anıl, o da şansa çok güzel oldu.
Savunma böyle armutlaştı ki.
Şimdi Ndombele geçemedi. doksan artı üç. Kaleci çık. Kaleci çık. O.
Abi plase nasıl yapılıyordu bunda ya? Böyle aşırtıyorum. Yani şöyle yapıyorum ama aşırtma yapıyor.
Abi plase.
Öyle bir şeydi ama yani şut tuşunu şöyle bir şey yapıyorduk.
Abi yukarı doğru, yukarı doğru iteceksin şut tuşunu. Aşağı doğru itersen aşırtma. Pasım geçmedi orada.
Hayır yukarı ittim. Tam tersi olabilir belki.
İşte abi aynen aşağı doğru iteceğim. Bak aşağı doğru ittim, plase vurdu. Evet.
Ha, oğlum ben böyle kıvıttırıyorum yukarı hani plase yaparmış gibi aşırtıyor ya.
Ve gençler son düdük çalıyor. Çok tatlı, çok efsane bir maçtı.
Aynen çok güzel goller vardı.
Ee, Hasan abimizin de eli alıştıkça maçlar daha heyecanlı, daha efsane oluyor gençler artık.
Benim top açmam lazım. Top stoper lazım bana stoper.
Aynen Hasan abiye çok acil stoper lazım. Maguire çok kötü bir siyah top ve diğeri beyaz top. Sağ beki de Jordi Alba sol bek. Yani bütün defans dağınık Hasan abimizde. Ee, ama Mbappe'nin golü çok güzeldi gençler. Zaten başlıkta da o vardır büyük bir ihtimal. Hemen şuradan istatistik diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi Hasan abimizin yedi kaleyi bulan şutu var. Benim sekiz. Ama bizde Lewandowski ile falan dördü gol oldu. Tabi burada benim stoperlerimin, Vieira'mın ve kalecimin de çok büyük önemi var. Ve oyuncu dereceleri diyelim, maçın adamı Mbappe seçilmiş yedi sıfırla. Hasan abi de de Messi olmuş yedi sıfırla iki gol attı. Gençler daha fazla pes mobil kapışmalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Buraya koydum videoyu izleyin.
Sevgiyle kalın.
Hasan abimizi kandıra çok güzel bir hikayeli oyun çekiyoruz. Bendeki benim o hikayeli oyun oynamamı özleyenler Hasan abi de izlesin. Çok keyifli bir hikaye oyunu çekiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Sevgiyle kalın.